Sevgili hizmet birimlerimiz, TUR ASSIST ailesinin değerli üyeleri. Öncelikle sizleri sevgi ve saygılarımla selamlamak istiyorum. 25 yıldır sigorta, otomotiv ve finans başta olmak üzere pek çok sektördeki kurumun milyonlarca müşterisine 7 gün 24 saat acil hizmet sağlayan TUR ASSIST'te yeni bir sorumluluk üstlenmek beni fazlasıyla heyecanlandırıyor. Uzun yıllar sigorta sektöründe görev yapmış biri olarak kuruluşundan bu yana yakın ilgiyle takip ettiğim TUR ASSIST'te görev alıp bu büyük ailenin bir parçası olduğum için oldukça mutluyum. Türkiye'de asistans sektörünün öncüsü olarak TUR ASSIST'in süregelen başarısında sahada emek veren siz değerli hizmet birimlerinin büyük katkısı olduğunu çok iyi biliyorum. Bu kapsamda sizlerin de bildiği üzere Mayıs ayı itibariyle Tedarik Yönetimi Direktörü olarak Sayın Yaman Orhon aramıza katıldı. Sizlerin yüksek ve dinamik motivasyonu, Yaman Bey'in sektördeki güçlü tecrübesiyle yepyeni başarılara birlikte imza atacağımıza inanıyorum. Günlük yaşamımızdan iş yapış biçimimize, pek çok alanda eski alışkanlıklarımızı geride bıraktığımız bu zorlu pandemi sürecinde hepimiz yeni alışkanlıklar ve tecrübeler edindik. Normalleşme adımlarının daha hızlı atıldığı, yaz mevsimine de giriş yaptığımız bu dönemde tüm sektörlerde olduğu gibi asistans hizmetlerinde de bir artış olacağını öngörüyoruz. Yoğun geçmesi beklenen bu dönemi sizlerin de özverili çalışmaları ile hizmet kalitemizden ödün vermeden başarıyla atlatacağımıza inanıyorum. Sektördeki yeni gelişmelerin önemli bir parçası olarak hep beraber hizmet kalitesini ve müşteri memnuniyetini artırmamız gereken yeni bir döneme adım atıyoruz. TUR ASSIST'in market lideri dönemlerine hızla ulaşacağına olan inancım tam. Daha güçlü stratejiler, yeni proje ve fırsatlar ile hedeflerimizi heyecan ile gerçekleştireceğimiz bu yeni dönemde siz değerli hizmet birimlerimizin rolü çok önemli. Başarılarımızın ardında büyük bir aile olmanın getirdiği gücün yer aldığını düşünüyor ve bu gücü çok önemsiyorum. En kısa sürede sahada bir araya gelip sizleri yakinen dinlemek, projelerimizle ilgili fikir alışverişi yapmak için sabırsızlanıyorum. Sizlere sağlıklı günler diliyorum ve yaklaşan Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.